Aferin benim oğluma. Gel yanıma. Anlat bana şöyle nasıl yaptın anlat bakalım hadi.
Sudan kum taşıdım, kovama doldurdum. Sonra ters çevirdim.
Hı.
Taşları da denizden çıkardım.
Aferin benim bir taneme.
Şimdi kule yapacağım.
Tamam ama sonra yapacağız tamam mı anneciğim?
Neden?
Çünkü gidiyoruz.
Devam masayım geldik.
Efe'cim 3 saattir buradayız ama.
Ama Edalar doğru gitmiyor.
Olsun biz gidiyoruz anneciğim tamam mı? Hadi.
Anne lütfen. Anne lütfen.
İsmail nerede kaldı bu malzemeler?
Gelecekti usta.
Onu ben de biliyorum zaten.
Biliyorsan sorun yok ya.
Allah Allah lan kalkıp açsana telefonu söyle de biraz çabuk olsunlar.
Tamam usta, arıyorum hemen. Aklımı aldım be.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin Mineciğim.
Ne oldu Halil?
Ya tek başıma yetişemiyorum işlere.
Tek başına değilsin canım, İsmail var.
Allah aşkına olsa ne olur olmasa ne olur. Bu sabah geldi ayakkabım vuruyor diyor. Bir baktım yanlış giymiş. Bir teki sağda bir teki de solda. İşte böyle bir manfakayla çalışıyorum yani.
Sen halledersin Halil'cim, halledersin.
Vallahi bilmiyorum halleder miyim etmez miyim.
Aslı nerede?
Efe ile denize gittiler.
Ya onu biliyorum da dönmediler mi daha?
Niye sordun ki?
Ay, bizim çocuklar da bir hata yapmış. Görüşürüz sonra.
Ağzını burnunu kıracağım lan ben bu çocuğun ya. Zekalı mı?
Oğlum dur.
Anne ben yıkanıyorum.
Anneciğim hasta olacaksın hadi artık çık.
Hasta olmam.
Tamam anneciğim evde çıkartırız hadi. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Oy benim oğlum suya girer de çıkmazmış yakışıklı oğlum. Oh gel bakalım. Gel şöyle bir kurulayalım seni. Oh mis gibi oldu. Dur bakayım. Hadi annem sen kurula.
Efendim canım.
Aslı neredesin?
Hayır söylemedim. Biz Efe ile Deniz'e geldik.
Ya bizim çocuklar bir hata yapmış da. Aynı odayı iki farklı kişiye vermişler. Parasını da almışlar.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Bir çaresini bulmak lazım. Yarın da geliyorlar.
Tamam merak etme, hallederiz bir şekilde.
Sen geliyor musun?
Geliyoruz geliyoruz şimdi.
Hani dondurma alacaktın bana.
Ne istiyor yine seninki?
Dondurma. Bitmiyor ki istekleri. Mısır yedi, kağıt helva yedi, sonra sakız çiğnedi, şimdi dondurma istiyor.
Çikolatalı.
Tamam canım, çikolatalı olacak. Çikolatalı istiyormuş beyefendi. Mine ya bugün kafile gelecekti. Ne oldu onlar?
Ha ben onları yerleştirdim ya.
Hah tamam canım, süpersin.
Öyleyimdir. Neyse hadi gelince görüşürüz.
Tamam canım, hadi görüşürüz.
Anne.
Efendim?
Dondurma alacak mıyız?
Ay hiç pes etmeyeceksin değil mi? Etmeyecek misin? Etmeyecek misin? Olsun.
Çıkma.
<laughs>
Of Metin ya, ne adisin.
Evet öyleyim. Var mı?
Bırak.
Benim olacaksın.
Ya git balıklı balıklı.
Balıklı ya da balıksız her şekilde benim olacaksın. Ver bakayım kocana bir öpücük.
Bunların hepsini biz mi yiyeceğiz?
E bugünlük de böyle olsun be.
Hiç satamadın mı?
Aa.
Ne yapalım?
Güzel bir salata yapalım.
Tamam yaparız ama turpumuz bitti, baştan söylemek.
Olsun ben gider alırım. Şöyle bolca da bir soğanı of. Sen ne yaptın?
Bilet almaya gittim.
Ne için?
Metin ya, güveni almaya gideceğiz ya. Gittim bileti ayırttım. Yani sonra kalmaz mı almaz.
E daha 2 gün var.
Aa olsun olsun. Ben işimi sağlam alayım da.
Allah Allah, iyi sen bilirsin.
Ver bana hayatım, sen otur.
Doktor hanım doğruyu söyleyin bana, kaç günlük ömrüm kaldı?
Allah Allah. Hayatım çok çalışıyorsun, yoruluyorsun diye otur dedim. Çay içer misiniz beyefendi?
İçerim hayatım.
Geliyor.
Sağ olun. Ay ay.
Sığacıkta inecekler. Sığacıkta inecekler.
Delikanlı pek de güzelmiş maşallah. Karın falan mı?
Yok amca değil.
Oh, aşkım afiyet olsun.
Senin de eline sağlık aşkım.
Ha?
Yok bir şey yok.
Ha.
Sen dükkan bakacaktın. Ne oldu o iş?
Bakıyoruz da Nurgül yani öyle bakmakla kalıyorum ya. Biz çıkarken 3 kuruş paraydı yani. Her yer Nişantaşı.
E sen de orta karar bir yer bak aşkım.
Güzelim bakıyorum da onların da yok çatısını yaptırdın, çerçevesini yaptırdın. Yani şimdi pek sırası değil galiba. Bakalım ya.
Biz geldik. Biz geldik.
Allah amcasının gülüne bak be, amcasının gülüne bak be. Otur.
Hoş geldin Aslı'cığım. Gel otur sana çay koyayım.
Ay oturmasam aslında.
Otur hadi otur otur.
Annemle biz dondurma yedik.
Aferin sana. Neli yediniz?
Çikolatalı, sadeli, fıstıklı.
Çikolatalı sadeli. Aferin sana.
<laughs>
<laughs> Lan ne adamsın oğlum ya. Aferin. Denizden mi?
Denizde.
Bu kadar yaptım, bu kadar.
Abartma istersen Efe ya.
O zaman bu kadar.
Ha.
Bence şu kadar falan şöyle.
<laughs>
Metin abi susadım, ben su içerim.
İçelim paşam. Oh.
Ama kola içelim.
Sakın Metin abi kola yok.
Kola yok mu?
<laughs> Ay, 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 ay.
Gel bakalım.
Aa.
Yemeğe kalın diyeceğim. Yine Mine bekliyor diyeceksin. Kaç zamandır Mine'yi görmüyorum. Mine nasıl? Her şey yolunda mı?
İyi iyi her şey yolunda merak etme. Ben de Güven'i soracaktım. Ne zaman çıkıyordu?
Ay, 2 günü kaldı. Metin'i almaya gideceğiz.
Ben de size gelsem aslında olur mu?
Olur. Olur tabii de. Efe yolda perişan olmaz mı güzelim?
Yok ya anneme bırakırım. Mine de burada. Bir iki gün idare ederiz öyle yani.
Tamam olur.
23 numaralı oda. Kliması bozulmuş Mine Hanım.
E tamam Serkan'ı çağır o zaman.
E o izin ya bugün.
Ay tamam İsmail servisi ara o zaman.
Ha. Servis çağırayım ben.
Allah'ım yarabbim ya.
E ben gideyim o zaman.
E sen bir git o zaman.
Tamam kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Ay ne güzel bir şey olmuş bu böyle. Derya'cığım bu ne?
Çok çizdim. İsmimi yazsana üstüne.
Ama ben sana öğretmiştim bunu, bak bunu böyle düz bir çizgi çekiyorsun. Sonra bunu böyle aşağıya doğru yuvarlıyorsun. Hatırladın mı? Neydi bu harf?
Neydi?
D.
D.
Hı, oldu mu?
Oldu.
E tamam, o zaman yemek yiyebiliriz artık.
Ben acıkmadım ki ama.
Ama köfte var, patates var.
O zaman acıkmış olabilirim. Anneannem mi yaptı köfteleri?
Yok, Halil köftesi.
Ne anneannem diyecektik?
Tamam, Aslı gelsin, anneanne de yiyeceğiz. Ama gel bakalım. Maş maş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.